Zeray demek, özgün mimariye sahip büyüleyici projeler demek. Zeray demek, hem yaşamın konforu hem de yatırımın kazandıranı demek. Zeray demek, sektörün vizyonunu yükselten temalı ve markalı yaşam alanları demek. Zeray Esil Kartepe projesiyle yine sınırları zorluyor, yine göz kamaştıran bir hayat için ayrıcalıklarla dolu bir dünyayı özel bir yaşam alanına sığdırıyor. Zeray Esil Kartepe'de ister dört mevsim kendi evinizde tatil tadında yaşayın, ister şehirden uzaklaşmadan sakin ve seçkin bir hayat sürün. Ömrünüze değer katacak sosyal alanlarda kaliteli ve keyifli zamanların tadına varın. Zeray Esil Kartepe'de teraslarında havuz ve bahçenin bulunduğu keyfin ihtişamını veya bahçeli katlarda villa konforuyla doğayla bütünleşen açık havasında ferah nefesler almayı sağlayan özel daire seçenekleriyle tanışın. Üstelik esnek ödeme planıyla alırken de kazanmanın avantajını yaşayın. Zeray, güven inşa eder. 444 91 41.